Herkese merhaba dostlar. Bugün Türk mutfağının vazgeçilmez tatlısı olan hintpareyi yapıyorum. Malzemelerimiz aldığı kadar un, oda sıcaklığında beklemiş tereyağı 150 gram, yarım çay bardağı fındık yağı, üstü için çiğ badem, şekerli vanilya, yarım çay bardağı pudra şekeri, bir paket hamur kabartma tozu, bir su bardağı hindistan cevizi, bir çay bardağı irmik, 2 yumurta akımız var. Bir tane sarısı, üstü içinde yumurta sarısını ayırdım arkadaşlar. Şerbetimiz için 2,5 su bardağı toz şekerimiz var. Yarım limon, 4 su bardağı da suyumuz var. Malzemelerimiz bu kadar. Şerbeti yapmayla başlıyorum arkadaşlar. Şeker, 1, 2, 3, 4 su bardağı içme suyu ekledim arkadaşlar. Ocağımızın altını açıyorum. Ocağımızın altını açtık arkadaşlar. Kaynayana kadar karıştırıyorum. Şerbetimiz kaynamaya başladı arkadaşlar. İçine 3-4 damla limon suyu damlatıyorum. Şerbetimizi 5 dakika kaynatıp soğumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Şerbetimizi 5 dakika kaynattık arkadaşlar. Soğumaya bıraktık. Hintparemizin yapımına başlıyorum. Tereyağı, yumurta, fındık yağı, kabartma tozu, vanilya, irmik, hindistan cevizi, pudra şekeri. Malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar.
İlk etapta bir su bardağı dolusu unu ekleyip karıştırıyorum arkadaşlar. Bir su bardağı unu karıştırdım arkadaşlar. İkinci su bardağı unu dikkatli ekliyorum. Hamuru kulak memesi kıvamında olacak. Fazla un eklersek şerbetini çekmez, kapkatı bir kurabiye olur arkadaşlar. Biraz daha ekledim arkadaşlar. Bardakta kalan sonu unu da ekledim arkadaşlar. Şu an 2 bardak unu almış oldu. Yarım su bardağı unumuzu da yine kontrollü olarak ekliyorum. Yarım su bardağın unun hepsini ekledim. 2,5 su bardağı un eklemiş oldum arkadaşlar. Hamur da bayağı katılaşmaya başladı. Hamurumuzu güzelce toparlıyoruz. Hamurumuz biraz cıvık arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar un ekliyorum. Unu her zaman kontrollü eklemekte fayda var.
2,5 su bardağı unun yanına bir yemek kaşığı daha un ilave ettim arkadaşlar. Malzemelerin kalitesine, markasına göre un miktarı değişiyor. Hamurumuz bu şekilde gayet güzel oldu. 1-2 dakika daha yoğuracağım arkadaşlar. Dikdörtgen borcamımızın üzerine bir miktar sıvı yağ alıyorum arkadaşlar. Güzelce yağlıyoruz. Hintparemizin yapımına başlıyorum arkadaşlar. Küçük bir yumurta büyüklüğünde. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Hamurlarımızı bu şekilde dizdik arkadaşlar. Hamurlarımız pişince yapışmaması için bir küçük borcama da bunları aldım arkadaşlar. Şimdi üstünün süslemesine geçiyorum. Bir yumurta sarımızı üzerlerine sürüyoruz arkadaşlar. İkiye böldüğüm çiğ bademleri yıldız şeklinde süslüyorum. Şekil verdiğimiz Hintpareleri önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişmeye bırakıyorum arkadaşlar.
Hintparelerimiz 180 derecelik fırında 35 dakikada pişti arkadaşlar. Şimdi soğuttuğumuz şerbeti tatlılarımızın üzerine veriyoruz arkadaşlar. Hintparelerimiz şerbetini çekti arkadaşlar. Oda sıcaklığına geldikten sonra servis aşamasına geçiyorum. Şimdi tatlımızın doku testini yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde gayet yumuşak, dışı çıtır. Kanalımı beğenmeyi, yorum yapmayı, destek için abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.